Artık gözlerimden yaşlar geliyor. Şimdi biri gelse toplantı odasına, az önce bir sürü dünyalık ciddi konular konuşuyoruz. Mesuliyetlerimiz var. Hani ne oldu, biri mi öldü diyecek.
Evet.
Sonuçta nasıl anlatayım? Kelimeleri Rabbim nasip etti etti. En son ağlaya ağlaya kimseye bir şey demeden oradan kaçıp gittim.
Evet.
Tabii sonuçta biz Allah şahit 30 yıl hep gözyaşlarımızı ya hırslarımız için döktük.
Evet.
Ya geçemediğimiz, hani vazgeçemediğimiz şeyler için döktük. Hani hamdolsun Rabbimiz zatı için gözyaşı dökebilmeyi nasip etti. Hani hamdolsun Rabbimiz zatı için gözyaşı dökebilmeyi nasip etti.